Ondan sonra da birbirimizi görmedik. Kendisi mi çekti baba? Telefondan mı çekti? He baba? telefonda arabada. Şey yaptı, önlü, serfi mi değil anne? Öyle yaptı. <laughs> Çocukluğunda da korkusuzdu, korkunluğunda da bilmezdi hiç. E, ya çalışırdı ya. Sulama işlerine giderdi, kayıt çekerlerdi. Davo, davoyu götürürdü, odatma ya. Bekçi amcası mevcut vardı, onun kıyafetini kendisine almıştı. Azimle çalıştı. 19 Mayıs yüksek polis okulu kazandı. Kazandıktan sonra ilk görev yeri Çiris'ti. Çiris'ten sonra bin gün Oradan da İzmir emret atandı. Yaklaşık 14 yıldır İzmir'deydi. Sadece sekiz yıllık adliyenin önünde görev yapıyordu. Ben zaten hastanede böbrek taşı ameliyatı olmuştum. Ben ameliyatı iken oraya meydana geldim. Beni servise aldılar. Televizyon açıktı. Televizyon dedi ki İzmir'de adliyesinde Vallahi var. Bir tane şehidimiz var. İsmi Fatih de su de öğrenmemişlerdi. Ben orada öğrendim, yakırmışım burada. Bir güzel altında. O da doğru insan. Valisi, Ahmet müdürü, belediye başkanı. Yani herkes burada. ilk gözlerini dünya açtığı zaman ben vatanı görev yapmak için Ankara'daydım. Son kapattığında ben ameliyata yeni çıkmıştım. Hem doğumunda hem ölümünde yerinde bulunamadım. Dönemde de, de katılamadığım için özür dilerim. devam ediyor. Hiç ölmemiş gibi. gurur duyuyorum. Bu gurur tüm Türkiye'nin gururudur. Zaten güzel ülkemde fetih sekinler bitme, e, bitmez. Bir fetih sekin bir fetih sekin doğar. Şu anda zaten Türkiye'nin kalbinde yaşıyor. Camisinde, hastanesinde, okulunda, kütüphanesinde, ormanında, caddesinde, sokağında ismi yasatılıyor. Allah da Allah büyüklerimden razı olsun ismini de ölümleştirdiler. ölümleştirdiler. Zaten onun cesareti hafızalarımızda, karamanlığa kadar kalbimizde silinmez.